Kral Şahnavaz bana çok ama çok ağır yaralar verdi. Bu yaraları iyileştirmenin tek yolu o maskeli hırsızı öldürmek.
Hanımefendi, hanımefendi, dikkat edin. Yavaşça. Hadi.
Teşekkür ederim. Allah seni hep mutlu etsin kızım.
Birbirimize yardımcı olmak görevimizdir. Hadi devam edin. Burada dikkatli olmam gerek. Muçad'ın adamlarının işçiler arasında dolaştığına eminim. Bu yüzden gözlerimi açık tutmalıyım. Kimse benim kim olduğumu bilmemeli. Dikkat edin.
Merhaba. <laughs> Benim bu sevimli yüzümü tanıdınız mı?
Hayır.
Ne? E ben Gülbadan. Ailem bana Güllü der. Hani dükkanlarına gelmiştin o kötü aile işte.
Şuna baksana baştan aşağı. Altınlarla kaplısın.
Hatırlarsan yengemi annemin iftirasından kurtarmıştın.
Birkaç gün önce bunları onun oğlunun odasında saklamıştım. Böylece ben de onun oğlunu hırsızlıkla suçlamıştım. <laughs>
E bir de bana tokat atmıştın, hatırladın mı? Evet. Eminim o çok fazla kızın kalbini kırmıştır. Sen beni al. Oo!
Aa evet. Hatırladım galiba. Ondan kurtulmalıyım yoksa beni takip edecek. E, yanılıyorsun galiba. Seninle daha önce hiç tanışmadım. Benim yapacak önemli işlerim vardı.
Hayır, beni dinle, dur.
Yanıldığımı hiç düşünmüyorum.
Anne! Anne, bak kimi buldum burada. Farus'tan o ünlü alıcı Behruşi.
Behruşi?
Evet.
<laughs> Hayır hayır. Adım Behruşi değil. Bence sizler yanılıyorsunuz. Önemli işlerim var. Hoşça kalın.
Yemin ederim ki yanılmıyoruz. Fakat şu an sen yanılıyorsun. Dükkanımıza gelip pahalı çiçek vazomuzu kırdınız.
Pahalı mı?
Ve ruhsar üzerindeki baskımı kaldırdın. Ve bunun bedelini ödeyeceksin. Bin altın. Bunun için bana bin altın vereceksin. Olur da buradan ayrılmaya çalışırsan Prenses Yasemin'e hemen seni şikayet edeceğimi anladın mı?
Bakın ikiniz de yanılıyorsunuz. Anladınız mı?
Sen, sen beni mi kandıracaksın ha? Ha? Hmm, akıllı seni. Bu yüzden de seni tutuklatacağım. Güllü, askerleri getir hemen.
Hı. Hı hı, tamam anne.
Dinle. Burada sıkıştım. Askerler buraya gelirse saklamaya çalıştığım gerçek ortaya çıkacak.
Bu o değil.
<laughs> Oh, olamaz. Üstüm başım leke oldu. Ne yapacağım?
Özür dilerim, seni görmedim.
Patron sen misin?
Sen bir cinsin, neden çalışıyorsun?
Evet efendim, e, çok çalışmayı öğreniyorum da. <laughs>
Günümüzde insanda insanlık görünmüyor. Ama bir cinde insanlık görüyorum. Aferin sana. Düşünce tarzına bayıldım.
E, sadece sözler bana ait efendim. E, düşüncem annemle e, efendime ait. Annem bana her gün e, güzel şeyler öğretiyor. İnanmıyorsan e, gidip sahibime sor. E, burada çalışıyor.
Onun bu kadar iyi bir insan olması iyi yetiştirilme tarzındandır. Belki de sihirli lamba bu yüzden ona verildi.
<laughs>
Alaaddin de mi burada çalışıyor? Onu hiç görmedim.
E, bakın orada çalışıyor. E, yanına gitsenize. Sizi gördüğüne sevinir. <laughs> Hadi efendim.
Tamam.
E, e.
<laughs>
Merhaba efendim. Nasılsınız?
Mutlu ol. Çok yaşa evlat.
Aa, aa, aa.
Canın mı yanıyor evlat? Ne oldu?
Şey, şey efendim, bir şeyler almak için pazara gitmiştim. Orada düştüm.
İyi de sadece düşerek nasıl bu kadar kötü incindin?
Aa, ama bana nasıl düştüğümü sormadınız ki. Şey, bir at arabası geliyordu. Ne ben onu gördüm ne de o beni gördü. Sonra bana çarptı ve çok kötü bir şekilde yere düşüp yaralandım işte. Ah.
Hmm, yürürken önüne baksana.
Aa, <laughs> çok da önemli bir şey değil aslında. O gün söylediğiniz beyitten sonra ben de beyitler yazmaya başladım. İsterseniz size bir tane hemen okuyayım burada. Ne dersiniz? Okuyayım mı?
Evet hadi söyle.
Evet, söyle.
Sana demedik, devam et, işini yap. Hadi söyle. Hadi söyle.
Aa, tamam o zaman. Bu madene gelmen Allah'ın bir güzelliği. Bu madene gelmen Allah'ın bir güzelliği. Bir erkek nasıl bu kadar sağlıklı olabilir ki?
Vay canına.
Sessiz kalmam daha iyi.
Aa, e, Cino, sanırım efendi beytimi duyunca çok şaşırdı.
Hmm.
Bu dünyayı ilk gördüğümde şaşırdım. Sadece insanlar var. Ama insanlık yok.
<clears throat>
Vay canına. Bu harikaydı efendim. Sahip, ondan beyit yazmayı öğren. Ve e, lütfen benim için böyle kötü beyitler okuma. Dayanamıyorum artık.
Ben de sana uzun zamandır müsamaha gösteriyorum. Buna ne diyeceksin şimdi?
E, e, sahip, e, efendim, efendim, efendim.
Cino, Cino sen, sen, Cino gel buraya.
Dur, dur. Alaaddin, Alaaddin dur.
Gel.
Durun dedim. Dur dedim. Peki elin nasıl yaralandı?
<clears throat> Bir şey yok efendim, boş verin.
Bu değil. Diğer elin.
Sana bırakmayacağım dedim.
Beni bırak.
Bu... Cino, yengemin pençesindeki de kim öyle?
Evet. <laughs>
Yok artık. Ama o Yasemin.
Oradaki Yasemin mi?
Onun burada ne işi var acaba? Efendim çok, çok üzgünüm.
Bırak beni.
Şu an arkadaşımın başı belada. Hemen döneceğim. Bekleyin beni.
E, bekle. E,
Bu doğru olamaz. Maskeli hırsız o olamaz. Allah onu büyük bir iş için seçti. O özel bir çocuk. Ondan şüphelenmek doğru değil biliyorum. Hayır olmaz. Hayır.
Efendim alın. Sağ olun.
Bu gerçek olamaz. O gördüğüm gerçek miydi? Alaaddin'in kolundaki şey ve vücudundaki yaralar hepsi maskeli hırsızdakiyle birebir aynı. Yani demek oluyor ki Alaaddin bizim maskeli hırsızımız.
Altınlarımın üzerine yemin ederim ki bin altın alana kadar seni rahat bırakmayacağım. Bin altınımı istiyorum. Gitmene izin vermeyeceğim, anladın mı?
Baksana sahip Alaaddin. Bayan Naznin altınlara çok düşkün. Yasemin'i öylece bırakmayacaktır.
Ha, bunu biliyorum. Ama onu kurtarmamız gerek. Bunun tek bir yolu var. Anladın mı?
Evet. Ee, evet.
Evet.
<laughs>
Bıraksana!
Sence seni bırakır mıyım? Benim elimden kolay kaçamazsın.
Askerler gelirse başım belaya girer. Onlar gelmeden buradan kaçmam gerekiyor.
Hadi.
Cesaretin varsa dene de görelim.
Yasemin Hanım, siz e, yengemin söylediklerine takılmayın.
Ee, o haklı. Ee, onun kötü göründüğüne bakma. Sonuçta onun içinde temiz bir kalbi var. <laughs>
Aa, olay şu ki kocası bir gün çalışırken hastalandı. O da o zamandan beri sıkıntılı. Yani demek istediğim o acımasız bir cadı değil aslında.
Hey çocuk! Öylece orada durup kime hakaret ettiğini sanıyorsun?
Size söylemiştim. O şu an ne yaptığının farkında bile değil.
Yasemin Hanım, e, siz onun sözlerini aldırmayın. E, siz bu madeni satın almak için mi gelmiştiniz? O yüzden de çok umursamayın, tamam mı?
Madeni almaya mı geldin? Aman Allah'ım. <laughs> Özür dilerim.
Bugünden itibaren onun sahibisin. Allah bu iş için seni seçti. Bu imkansız. Alaaddin gibi iyi kalpli bir çocuk, onun gibi iyi düşünceli bir çocuğun maskeli hırsız olması imkansız bir şey.
Annem birbirimize yardım etmek için bu dünyada olduğumuzu söylüyor.
Eğer Alaaddin o maskeli hırsızsa, sihirli lamba şu an yanlış ellerde demektir bu. Bu hata için kendimi asla affetmeyeceğim. Ruhsar! Bırakın beni! Bırakın!
Bir taraftan onu yakalayıp zincirlemek için başına büyük bir ödül koydular. Diğer taraftan onunla bir ittifak kurdular. O hırsız kralı bağlı olduğu zincirlerinden kurtardı.
Kral Şahnavaz'ı hapishanemden kurtardın. Fakat şu an ben adalet istiyorum. Ruhsarım için.
Yasemin Hanım, e, arkanda şu an bir asker var. E, şuna bak. E, o bu sabah kandırdığım askerlerden biri.
Siz ikiniz askerleri mi kandırdınız?
Ne olmuş ki?
Sesinizi alçaltın hemen.
E, tartışmayı bırakın. E, kimlik bandını kaybettiği için askerler girmesine izin vermiyorlardı. E, bu yüzden onları kandırdık biz de.
Ha, ha.
Anne, oradalar.
Efendim, servetim üzerine yemin ederim şu kız var ya, bana şişman dedi, bunu nasıl der?
Gerçeği söyledi diye ne yapabilirim ki?
Hı?
Bak sen şuna. Eğer onu yakalarsan belki terfi alırsın. Senin yönetiminde bir insan nasıl böyle davranabilir?
Yakala onu hadi.
Hayır, unut o kızı. O ünlü adamları buldum.
O onlar da kim? Anne, ben onu takip edeceğim. Tokatlanmaya alışığım zaten. Bekle.
Aman Allah'ım.
Bu bıçağın üzerinde sakinleştirici var. Bu Alaaddin'in vücuduna girerse onu hemen bayıltacak. O zaman soruşturmak için onu yanımda götüreceğim.
Sonunda sizi yakaladım. İkinizi buraya izinsiz olarak girdiğiniz için tutukluyorum.
Efendim, biz yasa dışı bir şey yapmadık. Bandı mı istiyorsunuz? Tamam, buyurun. Bakın.
Evet ama bu daha farklıydı.
Hayır canım, böyleydi.
Efendim biz sadece şaka yapıyorduk.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs>
Tamam, bu seferlik sizi bağışlıyorum. Bir daha dalga geçerseniz sizi tutuklarım.
E, tamam.
Oh. Merhaba. <laughs> Efendim, <laughs> ben de tam yanınıza geliyordum.
Ben de şimdi gidiyordum da sizlere veda etmek istedim. Hadi işinize devam edin. Görüşürüz.
Tamam efendim. Lütfen bir daha gelin ama kendinizi özletmeyin.
Evet efendim, bir daha gelin. Yoksa onun korkunç beyitleri bir gün beni öldürecek.
<laughs> Bu ne cüret cino?
Efendim, efendim.
Sırf intikam uğruna neredeyse günah işlemek üzereydim. Bugün o masum çocuğa bir zarar verseydim, kendimi asla affedemeyecektim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.